Murat. Allah'ıma bin şükür. Murat. Ah, Rabbim şükürler olsun. Yavrum. Allah'ıma bin şükür. Allah'ıma bin şükür. Murat, Murat gözünü açtı. Rabbime şükürler olsun. Murat iyileşecek. Ah Rabbim sen nelere kadirsin. Suat, Suat nerede? Arayın ona da haber verin.
Dur ana ben arayayım. Suat cevap vermiyor ana.
Mahallededir ya o.
He ana biz üstümüzü değişmeye gideceğiz, orada bakarız.
Tamam. Çok şükür, çok şükür.
Gözün aydın ana.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Rabbim.
Efendim Berat.
Abi gözümüz aydın, Murat uyandı.
Allah'ıma çok şükür. Çok şükür. Tamam. Hemen hazırlanıp geliyoruz. Murat'ım gözünü açmış.
Beni de götür Şehmuz. Murat'ımı görmek istiyorum.
Tamam. Rasim'i arayayım hemen gelsin. Rasim, neredesin kardeş? Hadi biraz çabuk gel de hastaneye gidelim. Tamam, hazırlanıyoruz biz de.
Yusuf, ne yaptın lan? Değer miydi bunun için? Bir laf söyledi sadece. Irzıma mı geçti sanki?
Başka ne yapacaktım oğlum? Adam sana yazmış. Gevşek gibi af mı edecektim?
Oğlum ben pas vermedim ki lan. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Adana Mumcular Ceza
Kardeş dur hele bir, dur. Geri gel.
Geçtiğimiz hafta cinayet ve yaralama suçlarından tutuklanan Özkan Ateş ve Cengiz Ateş iki mahkumun saldırısına uğradı. Aldıkları darbeler nedeniyle Özkan Ateş olay yerinde, kardeşi Cengiz Ateş ise kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Bacısını siktiklerim. Kardeşlerimi öldürmüşler lan. Hepinizin amına koyacağım lan. Birinizi bile yaşatmayacağım.
Olay yerinde soruşturma devam ediyor.